Proegg'lerimiz çalışmaya devam ediyor. Kızım ve oğlum. Şimdi ikisi de full çalışıyorlar. O iki katlı dolu. Bu da yine iki katlı dolu arkadaşlar. Ama öyle bakın çalıştıracağım. Amaç şurada şu an doldurdum. Boşluk yumurtalar var. Onların yerlerine şuradan brahmaları seçip koyacağız. Şöyle bir bakalım. Şunu böyle bir çıkartacağım. Tekrar doldurup tekrar yerine koyacağız. Hadi bakalım. Brahmaları mecbur koyacağım arkadaşlar. Brahmalarsız olmaz. Light brahmalar inşallah sağ salim. Kaç tane yumurta var? Eğer doluysa, horozluysa yani yumurtalar, muhtemelen güzel bir çıkım alacağız. Maalesef horozumuz yumurtalar kırıyor. Kırmasaydı bu kadar gecikmezdik. Şu porselen ligorinlerle yer değiştireceğiz şimdi bunları. Sultan dursun. Sultana dokunmam. Porselen ligorinler de şöyle yer değiştirdik ve şimdi makinemiz yine hak kazandı. Çıkımlar devam ediyor. Her geçen gün üç dört aydır sürekli makineyi çalıştırıyorum. Bakalım ki bu sefer güzel bir çıkım alabilecek miyiz? Çok şükür halen de yüzde seksen beşin yüzde doksan altında ben yumurtadan civciv çıkımı, yani düşmedi civciv çıkımlarım. Çok şükür arkadaşlar. Lambayı da yakın böyle görün. Hay maşallah subhanallah. İşte böyle makinelerimizi yine çalıştırmaya karar verdik ve çalıştırıyoruz. Bismillah. Lambamızı da kapadık. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu videoda küçük bir kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Her gün uzun videolar çekemem. Bu ara kusuruma bakmayın. Dediğim gibi dişim çok ağrıdığı için, diş ağrısı çektiğimiz için Harikalar Diyarı böyle sizlere videosuz bırakmamak adına kısa da olsa video çekmeye çalışıyorum. Çünkü konuşmakta gerçekten çok zorlanıyorum. Kusuruma bakmayın. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok mekan bakın arkadaşlar. Aşağı yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, bay bay.